Ben Vindan Altan. Zihinsel denge ile e, bu eğitimde ruhumun e, ne istediğini fark ettim. Benim için e, hani o deneyimi yaşamak e, muazzam bir şeydi. Nasıl ruhum e, ne istediğini nasıl bilebilir sorusu beni çok düşündürttü ve a dedirtecek türdendi bu, bu eğitimde. İnanılmazdı e, ve bireysel gelişim kendine bir yolculuk. Eğer ki e, bu yolculuğa adım atmak istiyorsanız, evet, kural dışına muhakkak gelmelisiniz. Nil'le ve Saim'le tanışmalısınız. Burada bir kırılım da yaşadım. İnanılmaz bir kırılımdı. Hayatım boyunca hep mükemmel olma, iyi olma, lineer olma çabası ve dürtüsü içindeydim. Ve bu kırılımla birlikte kendimi keşfettim. Kendi içimdeki çocukluğu, çocu- çocuğu keşfettim, kız çocuğunu keşfettim. Ve içim böyle bir mutlulukla dolu, kelebekler uçuşuyor sanki. Herkese böyle seni seviyorum demek, o güzelliği anlatmak e, istiyorum. E, herkese e, böyle bir neşeyle sarılmak, e, içimdeki sevinci paylaşmak istiyorum. E, ve gerçekten gelin arkadaşlar. Gelin, e, beklemeyin. E, herkesi buraya davet ediyorum. Benim için muazzamdı ve aynı zamanda arkadaşlar sizleri çok seviyorum. E, muazzamsınız, muhteşemsiniz. İlk önce Nil ve Saim ve sonra siz. Enerjiniz o kadar kocaman ve güzel ve o kadar birleştirici ki anlatamam ve tarif edemem. Yani burada olmalısınız. Anlatılmıyor hiçbir şey, sadece yaşanılıyor. Ve yaşamak istiyorsanız buraya lütfen.